Hatay mutfağına olan sevgimi her videomda dile getirsem de gerçekten bayılıyorum ve yapmaları doyamıyorum. Bugün de Hatay mutfağına özgü Hatay döneri yapıyoruz. Gerçekten birebir aynısı oldu. Hadi başlayalım. Öncelikle bir kaseye 1,5 yemek kaşığı yoğurt, 1,5 yemek kaşığı kadar biber salçası, şöyle 7-8 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 2 çay kaşığı tuz, şöyle 2 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığı domates salçasını bir kaseye aldım. İçerisine yarım çay bardağı kadar suyu ilave ettim. Şöyle güzelce karıştırdım. Pürüzsüz bir kıvam elde ettim. Onu da sosun içerisine döküyorum. Daha sonra sosumu güzelce bir kaşıkla karıştırıyorum. Şöyle pürüzsüz bir kıvam elde etmemiz gerekiyor. Ben rengini çok kırmızı sevdiğim için içerisine bir çay kaşığı kadar kırmızı toz biber tekrar ekledim. Tekrardan şöyle güzelce bir karıştırdım. Ve artık sosumuz hazır. Şimdi içerisine bir adet tavuk göğsünü ince ince doğramıştım. Onu ekleyeceğim. Şöyle doğramıştım, sizlere de göstereyim. Evet. Şöyle tavuklarımızı ekleyelim, güzelce karıştıralım. Sos tüm tavuklara bulaşsın diye şöyle iyice bir karıştırıyorum. Şimdi sizlere de göstereceğim. Bu da son hali. Üzerini bir streç filmle veya bir poşetle kaplayıp buzdolabında bekleteceğiz şimdi bunu. Vaktiniz varsa 1 saat kadar marine edebilirsiniz. Yoksa yarım saatte bunun için yeterli olacaktır. Dediğim gibi buzdolabına kaldırıyoruz bunu. Evet, bu da 1 saat dinlenmiş hali. Şöyle streç film hemen alıyorum. Ardından şöyle bir iki tur güzelce karıştırıyorum. Yağlı kağıt serili bir fırın tepsisine tüm tavuklarımı dizeceğim. Ardından fırında kontrollü bir şekilde pişireceğim. Şöyle her yeri güzelce yayıyorum. Tavuklarımız fırında pişerken siz de içerisine koymak için patates kızartabilirsiniz. Ben o aşamaları göstermedim çünkü hani video çok uzun olacaktı. Ben de bu şekilde tercih ettim. Bunu fırınladım. Bu da pişmiş hali şimdi. Bizler de şimdi sosunu yapmaya başlayalım. Şöyle 70 gram tereyağını tavaya aldım. Güzelce erittim. İçerisine yaklaşık 1,5 su bardağı kadar da domates sosu ekledim. Şöyle tekrardan güzelce karıştırdım. Bir yemek kaşığı domates salçasını da ekledim. Tekrardan şöyle bir karıştırıyorum salça çözünsün diye. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Tekrardan şöyle bir iki tur güzelce karıştırıyorum. Ardından tuzumu ilave edeceğim. Ben yarım çay kaşığı kadar kullandım. Siz dilerseniz daha fazla veya daha eksik kullanabilirsiniz. Şöyle bu da sosumun pişmiş hali. Şimdi de diğer sosumuza başlayalım. Onun için de şöyle 5 yemek kaşığı mayonezi bir kaseye alıyorum. İçerisine bir diş sarımsak rendeliyorum. Ardından şöyle ince ince doğramış olduğum bir tutam maydanozu da ekliyorum. Tekrardan şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Kıvamı şu şekilde olacak. Evet, böyle. Bu sosumuz da hazır. Şimdi artık lavaşları yapmaya başlayabiliriz. Şöyle uzunca bir lavaş kullandım ben. Onu ortadan ikiye bölüyorum. Üzerine hazırlamış olduğum sosu gezdiriyorum. Her iki tarafını da iyice sosa bulayacağım.
Evinizde farklı lavaş varsa onu da kullanabilirsiniz. Çünkü önemli olan lezzeti gerçekten. Şöyle sosu dediğim gibi her yere bulayacağım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı lütfen ama lütfen unutmayınız. Bu arada daha önce hiç sizi Instagram kanalıma davet etmemiştim. Oraya da bu sefer davet ediyorum. Oraya gelip oradan da takip ederseniz çok ama çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Elleriniz dert görmesin. Evet, lavaşlarımı güzelce sosa buluyorum. Bu arada ben böyle tarifi anlatıyorum ama anlamadığınız bir nokta olursa muhakkak yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kullandığım tüm malzemelerin listesini ve miktarlarını da yorumlar kısmında belirteceğim. O konuda da bir endişeniz olmasın. Şöyle her tarafını sosa buladım. İçerisine önce tavuklarımı yerleştiriyorum. Daha sonra o hazırlamış olduğum mayonezli sosu şöyle bir döküyorum. Evet, onu da tavuğun yanına dökeceğim. Şimdi onun üzerine de patateslerimi şöyle kızartmıştım. Onları da ekliyorum. Şöyle güzelce bir sarıyorum. Normal döneri sardığımız gibi. Evet, şöyle bir göstereceğim sizlere. Normalde bunları ben tavaya alacaktım. Tavada böyle bir iki tur gezdirecektim. Onu sizlere gösterecektim. Fakat tavaya sığmadı. Ben de tost makinesine şöyle bir iki tur çevirdim ve getirdim. Şöyle hafif üstü yansa yeterli. Bu da şöyle içi gerçekten çok ama çok leziz, mükemmel bir döner oldu. Kesinlikle deneyin derim. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın.